Yayına geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi günümüz futbolunun en büyük sorusuna geliyoruz. Messi ve Ronaldo sonrası dönemde futbolun yeni yüzleri kim olacak? Mbappe ve Haaland bu seviyeye gerçekten çıkabilir mi? Kylian Mbappe, hız, patlayıcılık ve skor sezgisiyle öne çıkıyor. 25 yaşında Dünya Kupası kazanmış, büyük maçlarda sahne almaktan korkmayan bir yıldız. Erling Haaland ise saf golcülük, fizik gücü ve bitiricilikle savunmalar için tam bir kabus. Uzmanlara göre Mbappe ve Haaland skor anlamında o seviyeye ulaşabilir. Sezon başına 40-60 gol artık hayal değil. Ancak Messi ve Ronaldo'yu özel yapan sadece goller değildi. Oyun kurma, asist, liderlik ve 15 yıl boyunca zirvede kalmak onları efsane yaptı. Bu ikili bir dönemi domine etmeyi başarabilecek mi?